Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan döviz ve dolarları bozdurun çağrısında bulundu.
Evet.
Siz bozduracak mısınız?
Valla şu anda bende yok yani bozdurmak için. Şu anda yani elimizde altın yok.
Ekonomisi nasıl? Ekonomisi gözünüzde.
İnsanlar işsiz. Gerçekten yani ben şu anda iş bulamıyorum. Kendim çapımda gezip dolaşıyorum, bulamıyorum. İşsizlik sorunu var.
Yok diyorlar.
Var bence. Yok yok diyen kişiler yanlış söylüyor bence. Var işsizlik.
İşsizlik durumunu kim kaldırması lazım? Kim çözüm bulması lazım işsizlik durumuna?
İşsizlik durumunu tabii ki devlet büyükleri, Cumhurbaşkanı çözebilir.
Neden çözülmüyor?
Neden çözülmüyor? Ya bilmiyorum.
Bir umudum var mı? Çözebilecek mi?
Ama benim hiçbir umudum yok. Çözmeyle ilgili bir umudum yok.
Yarın Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Yarın Cumhurbaşkanı seçimi olsa ben oyumu Recep Tayyip Erdoğan'a veririm. Niye veririm? Çünkü adam ülkeyi yönetiyor. Adam yönetiyor ülkeyi.